Köprüye mi? Evet. Anlamadım. Ne dedin Emre? Ha. Evet Mesut. Hadi Emre. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Çek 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 çek. Çek. Yeşil çarpık olsun. Vesikalık istemiyor.
Çıkıyor musun?
Çıkıyoruz abi ya.
Görecek misin? Görecek miyiz?
Göreceksin abi. Tüm medyada. Gazeteciler uyanamamış. Ne oldu be? Mesut şey geliyor. Kele. Hay hay. Şimdi plakaya girip çıktığın zaman o hebenin ucu sürtüyor. Sol arkadaki arka uca. Yok yok. Yok. Çukurlara girdiğin zaman oluyor. Sallanıyor ya.
Şey var ya, nevale var.
Tahmin ettim. Haydi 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 haydi. Haydi haydi. Oo, Porsche'ye bak. Emre. Öne geçip güzel oluyor. Komple grubu alsın.